Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın Atatürk Çocuk Olmuş şiirimizin etkinliklerini, konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz arkadaşlar. Bir, defterinize yazdığınız Atatürk'ün çocuklarla ilgili sözlerini arkadaşlarınıza okuyunuz demiş arkadaşlar. Evet, defterimize yazdığımız bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Hangi sözler vardı? Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. iki. Çocukları sevmek, vatanı sevmek demektir. üç. Geleceğin ışığı çocukların gözlerinde parlıyor. Evet, iki. Atatürk'ün çocuklarla ilgili iletişim, çocuklarla iletişim hakkında neler biliyorsunuz anlatınız demiş. Atatürk çocuklarla oyunlar oynar, okul derslerin ziyaretlerinde onlarla sohbet eder ve onları gelecekte sorumluluk sahibi bireyler olmaları için teşvik ederdi diyebiliriz. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek önce sesli sonra sesli okuyunuz demiş arkadaşlar. Örnek bir okuma yapalım, ardından etkinliklerimize bakalım. Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türküleri. Evet, hemen birinci etkinliğimizle devam edelim arkadaşlar. Metinde geçen aşağıdaki kelimeleri ve kelime grubunu anlamlarıyla eşleştiriniz. Eşleştiremediğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup boş bırakılan kutucuklara yazınız demiş arkadaşlar. Evet, milli veya dini bakımdan önemli olan ve kutlanan gün veya günler. Bunlar arkadaşlar neler diyorduk? Bunlara bayram diyorduk. Şöyle eşleştirdik. Birisinden bir şeyin yapılmasını istemek. Bu neydi arkadaşlar? Birisinden bir şeyin yapılmasını istemek. Evet, bunun e, anlamı karşılığı yoktu arkadaşlar. Rica etmek olarak ifade edebiliriz. Rica etmek. Evet. Uyum, karşılıklı anlayış ve hoşgörü ile oluşturulan ortam. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Barış ortamı diyoruz. Şöyle eşleştirelim. Çok sevindiği yüzünden, gözlerinden belli olmak. Bu da gözlerinin içi gülmek olarak ifade edebiliriz. Evet, iki tanesi arkadaşlar çınlamak ve katılmak verilmemiş. Katılmak bir topluluğa veya bir etkinliğe dahil olmak. Çınlamak kulağın uğuldaması, sürekli bir ses duyuyormuş gibi hissetmek olarak ifade ettik. Metinde geçen anlamlarını bilmediğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükten bulup aşağıya yazınız. Biz yurt kelimesini ele aldık arkadaşlar. Varsa anlamını bilmediğiniz Türk Dil Kurumu sözlüğümüzden bulup anlamını buraya yazabilirsiniz. Yurt, bir halkın hakim olduğu, üzerinde yaşadığı, kültürünü oluşturduğu toprak parçası olarak ifade edebiliriz. Evet, sayfa elli altı ikinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız demiş. bir. Atatürk çocukların arasına ne zaman katıldı? Evet, Atatürk çocukların arasına çocuk bayramında katıldı. Şiir neden Atatürk'ün çocuk olduğunu söyledi? Atatürk salıncakta sallandığı için şair onu çocuk olarak ifade etmiştir. Çocuk olduğunu söylemiştir. üç. Atatürk çocuklar için ne diledi? Atatürk tüm çocukların gülüp oynamasını, kardeşçe yaşamalarını ve dünyada barışın hakim olmasını diledi diyebiliriz. B. Siz de şiirle ilgili üç soruyu aşağıya yazınız. Yazdığınız soruyu arkadaşlarınıza yöneltiniz demiş. Evet, bulduğumuz sorulara şöyle bakalım arkadaşlar. bir. Şair Atatürk'ün gözlerinin için gülmesini nasıl betimlemiştir? Yani nasıl anlatmıştır? Neye benzetmiştir? iki. Atatürk Çocuk Bayramı'nı çocuklara hediye ederken onlara hangi mesajı vermek istemiştir? üç. Şair Atatürk'ün tüm dünyaya çocukları için ne dilemiştir? Şeklinde soruları biz örnek paylaştık arkadaşlar. Sizler de farklı sorular buraya yazabilirsiniz. Üçüncü etkinliğimiz şiirden hareketle aşağıdaki cümleleri tamamlayınız demiş. Atatürk çocuk olmuş başlıklı metnin türü şiirdir. Ana duygusu Atatürk'ün çocuk sevgisidir. Buradaki boşluklar arkadaşlar, evet, şiirimizin başlığı Atatürk çocuk olmuş idi. Bu metnimizin türü şiirdir. Ana duygusu ise Atatürk'ün çocuk sevgisidir. Okuduğunuz şiirin kaç dizeden oluştuğunu, şiirde kaç dörtlük bulunduğunu söyleyiniz demiş. Evet arkadaşlar, e, şiirdeki her bir satıra biz ne diyorduk? Dize diyorduk. Diğer bir eş anlamlısı neydi bunun? Mısraydı. Yani dize, mısra diyorduk. Kaç dörtlük? Evet, e, şiirin dörtlükleri e, bir e, kıtada kaç tane e, dize olduğunu bahsediyorduk. Okuduğumuz şiir bir dörtlük, iki beşlik ve toplam on dört dizeden oluşmaktadır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu cevaplayabiliriz. Başlık ve dizeler şiirin türündeki, şiir türündeki metinleri oluşturan ögelerdir diyor arkadaşlar. Başlık şiirde var mı? Evet, şiirde başlık vardır. Başka ne vardır şiirde arkadaşlar? Dizeler vardır. Yani mısra diyoruz biz onlara. Her bir satırda bir e, dize olacak şekilde yazılan şiirlerdir ifade edebiliriz. Dördüncü etkinlik, aşağıdaki metni okuyunuz. Metnin içeriğine uygun bir başlık belirleyerek noktalı yere yazınız arkadaşlar. Biz metnimizi okuduk ve uygun bir başlık buraya paylaştık. E, metnimizi yine okuyalım, ardından uygun başlık sizler de belirleyebilirsiniz. Atatürk'ün manevi kızı.
Atatürk'e rastlayan çocukların yaşamlarının akışı değişmiştir. Çocukluk yıllarında Atatürk'le karşılaşmasından sonra yaşamı değişen kişilerden birisi de Sabiha Gökçen'dir. İlk kez Atatürk'ün nasıl gördüğünü, ona neler söylediğini, onun manevi kızı olmasını, o günlerden bugünlere gelişini şöyle anlattı bize Sabiha Gökçen. Evimiz Bursa'daydı. Babam ölmüş, annem evin yükünü omuzlamıştı. Annemin geçimimizi sağlamak için babamın kitaplarını sattığı oluyordu. Gazi Mustafa Kemal adını o yıllar duymuştum. Nihayet beklenen gün geldi. Bursa'da kurtuldu. Bu kurtuluşun ardından bir bayram da Gazi Paşa'nın Bursa'ya gelmesiyle yaşandı. Gazi Paşa bugünkü adı Cumhuriyet olan o yılların Hünkâr Konağı'na geldi. Çok heyecanlıydım. Bir ara onu bahçede dolaşırken gördüm. Hemen yanına doğru yürümeye başladım. Gazi Paşa beni yanına çağırdı. Elini öptüm. Ne var? Bir şey mi söyleyeceksin dedi. Yatılı bir okula gitmek istiyorum dedim. Benim manevi evladım olur musun sorusuyla karşılaştım. Aileme bir sorayım dedim. Sonra ağabeyimi çağırttı, konuştular. Ağabeyim de razı olduğundan Bursa'dan Gazi Paşa'nın kızı olarak ayrıldım. Çankaya'daki köşke çok çabuk ısınıp alıştım. Benim gibi diğer manevi kızlar da vardı. Rukiye ve Zehra ile çok iyi anlaşıyorduk demiş arkadaşlar. Atatürk'ün manevi kızı şeklinde Atatürk e, ve Sabiha Gökçen şeklinde anlatabiliriz. Sabiha Gökçen'in anısı olarak başlık verebiliriz. Bu söylediklerim de yine buranın başlığı olabiliriz. Aşağıdaki açıklamaya göre bu metindeki kaç paragraftan oluştuğunu söyleyiniz. Her bir paragrafın kaç cümleden oluştuğunu belirleyiniz demiş. Bu metin e, şöyle bakalım arkadaşlar. Düz yazıların satır başlarıyla ayrılan her bir bölümüne paragraf denir. Yani satır başı dediğimiz yer nedir arkadaşlar? Şöyle geldiğimde bakın metne baktığımda şu girintili kısımları biz satır başı diyoruz. Şu şekilde bunlar nedir arkadaşlar? Satır başları olarak ifade ediyoruz. Evet, düz yazılarda satır başları vardır. Başlık ve paragraflar düz yazı türündeki metinleri oluşturan ögelerdir. Yine başlık düz yazılarda bulunuyor mu? Az önce başlığı belirledik. Paragraf dediğimiz az önce işaretlediklerimizde paragraf var. Bunlar düz yazı türündeki metinlerde vardır. Bu metin üç paragraftan oluşmaktadır. Bakın bu şekilde belirttiğim gibi bir, iki, üç girintili olan yerlere paragraf diyoruz. üç paragraftan oluşmak, oluşmaktadır. Birinci paragraf üç, ikinci paragraf on altı, üçüncü paragrafta altı cümleden oluşmaktadır diyoruz arkadaşlar. Buradaki cümleleri sayabiliriz. Bakın sonra ağabeyim çağırdı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bu şekilde cümleleri de saymış olduk arkadaşlar. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz demiş. Evet, görselleri incelediğimizde Atatürk arkasında e, askerler var, halk var ve yanında bir çocuk var. Yine burada Atatürk salıncakta bir çocuğu sallıyor. Yine bir çocuğu dinliyor, onun derdini dinliyor. Burada da çocuklar yine konuşuyor. Evet.
Görsellerdeki olayları okuduğunuz metinle ilişkilendirerek duygu ve düşüncenizi aşağıya yazınız, yazdıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Görsellerde Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarla olan samimi ve sevgi dolu ilişkisini görebiliyoruz. Atatürk'ün çocuklarla nasıl iletişim kurduğunu ve onlarla olan ilgisini yansıtan bu fotoğraflar onun çocuklara verdiği değeri ve geleceğin onların ellerinde olduğunu vurgulayan yaklaşımı gösteriyor. Bu görüntüler Atatürk'ün sadece bir lider değil, aynı zamanda çocukları seven ve onlarla iletişim kurmakta mutluluk duyan bir insan olduğunu ortaya koyuyor. Onun bu tutumu çocuklara olan sevgisini ve onlara ne kadar önemsediğinin bir göstergesi olarak hepimize örnek olmalı diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki metni aynen olup yazmayalım arkadaşlar. Kendi düşüncelerimizle bir metin hazırlamamız bizim için daha önemlidir. Biz örnek olarak ne yapıldığını paylaştık. Hatta bizim yazdığımızdan bir özet çıkararak kendi cümlelerinizle özetleyerek yazabilirsiniz diyoruz. Evet, devam edelim. altıncı etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Listedeki kelimelerin zıt anlamlarını ilgili kutucuklara yazarak bulmacayı çözünüz demiş arkadaşlar. Bir, e, sert demiş arkadaşlar. Sert zıt anlamlısı nedir? Yumuşaktır. Yumuşak. Arkadaşlar pardon, yanlış olduk. Yukarıdan aşağıya geldik. Yumuşak. Sert, yumuşak. İki aşağı, o da ne olacak? Yukarı, aşağı, yukarı. Üç kirli, temiz, temiz. Rengimi değiştiriyorum. Dört güzel, çirkin, çirkin. Evet, tembel, çalışkan, çalışkan. Evet, soğuk, sıcak. Evet, siz bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ağlamak, yedi nerede arkadaşlar? yedi ağlamak. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Gülmek. Zıt anlamlarını buluyoruz. Evet, sonrası ileri, geri, açık, kapalı, az, çok. dokuz nerede arkadaşlar? Evet, pardon. Ee, az on. Çok. on bir yüksek, alçak, alçak. on iki zayıf, on iki şişman, şişman. Evet, on üç yaz, kış. on dört ıslak, kuru. Evet, on beş bayat, taze. on beş nerede arkadaşlar? Taze. on altı yakın, uzak. on altı nerede? Uzak. on yedi hüzün. Evet. on sekiz ne demiş arkadaşlar? Geç, erken.
Erken hüzün atladık arkadaşlar. Neşe. Evet, on dokuz artı eksi. Eksi. Şimdi şifremizi bulalım hemen arkadaşlar. Şöyle on yedi e, Y bir A on yedi Y on yedi Y bir A, şöyle gidelim. iki T, evet, on dokuz Z on dokuz Z, yukarıda gidelim. on bir U on altı I on bir U on altı I, evet, on dört A yedi K on dört A yedi K, evet, on C beş Ü beş Ü on C dedik değil mi? on C, evet, on dört yazdık. on beş R A I on beş R on beş R üç A on sekiz I üç A, evet, Atatürk. Şöyle uzatmadan arkadaşlar. Atatürk çocuklarıyız. Evet, şifremiz de bu olacak arkadaşlar. Evet, yedinci etkinlikle devam edelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Virgül ve kısa çizginin kullandıkları yerlerle ilgili aşağıdaki açıklamaları okuyup örnek cümleleri inceleyiniz. Siz de açıklamalara uygun birer cümle yazınız demiş. Evet, sıralı cümleleri birbirine ayırmak için virgül kullanılır. Evet, virgül. Sabah kalktı, yüzünü yıkadı, kahvaltısını yaptı. Buralar ne kullanmış arkadaşlar? Virgül kullanılmış. Defterini, kitabını, kalem kutusunu çantasına koydu. Sıralama yaptık. Hitap için kullanılan ifadelerden sonra virgül kullanılır. Sevgili arkadaşım diye hitapla başlamış. Biz de kıymetli amcacığım, Ramazan bayramınızı tebrik eder, ellerinizden öperim dedik. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna kısa çizgi konur. Evet, bu hafta sınıf arkadaşlarım ile birlikte kütüphane haftası kutlama etkinliklerine katılacağız. Burada satır sonuna sığmadığı için kısa çizgi kullandık. Matematikte eksi işareti yerine kısa çizgi kullanılır. Burada gördüğümüz arkadaşlar elli altı eksi on kısa çizgi olarak kullanılıyor. Eksi anlamında arasında ve ile anlamlarına vermek için kelimeler veya sayılar arasında kısa çizgi kullanılır. Bu eğitim öğretim yılı, bu eğitim ve öğretim yılında şeklinde olabilir. Kısa çizgiyi burada kullanmış olduk arkadaşlar. Burada alışveriş bazen oluyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç gibi kelimeler kullanabiliriz arkadaşlar. sekizinci etkinliğimizde devam ediyoruz. Bir arkadaşınıza hitaben Atatürk'le ilgili duygu ve düşüncenizi anlatacağınız bir mektup yazınız demiş. Uzakta yaşayan yakınlarınızla, tanıdıklarımızla haberleşmek için birbirimize mektup yazarız. Mektup yazarken hitap ifadesinden sonra virgül kullanmayı, sağ üst köşeye tarih yazmayı unutmayınız demiş. Tarihimizi yazdık arkadaşlar. Sevgili arkadaşım Ahmet virgülü kullandık.
Şöyle arkadaşlar bir e, mektup paylaştık. Şöyle tam ortalayayım. Sevgili arkadaşım Ahmet şeklinde başlayan bir mektubumuz var arkadaşlar. Mektubu buradan okumuyorum arkadaşlar. Şöyle ekranda sizlerin okuması için bırakıyorum. Şöyle bir kısmını daha çıkardım. Şöyle mektubu durdurup okuyabilirsiniz, video uzamasın diye. Sonraki metne hazırlık bölümümüz var. Çanakkale Savaşı hakkında araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınıza anlatmak için hazırlanınız demiş. Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarında Birinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşti. Türk askerleri İngiliz ve Fransız ordularının Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u ele geçirmesini engelledi. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğiyle büyük bir zafer kazanıldı. Çanakkale geçilmez sözü bu savaşta doğdu ve savaş Türk milletinin kahramanlık ve fedakarlığını gösteren önemli bir zafer olarak tarihe geçti diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sınıf ders kitabımızın bu etkinliğini de sizlerle konu anlatımı olarak paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.